Herkese merhabalar. Ondalık gösterim yapacağız. Tonguç'a beşten altıya hazırlık kampımız mükemmel bir şekilde devam ediyor.
Altıncı sınıfa yaklaşıyoruz.
Ve hemen seninle ondalık gösterime başlıyoruz. Şimdi Tonguç, ondalık gösterim deyince toplamda beş tane başlığımız var.
Ha, niye on tane değil hocam?
Ay saçma bir lan, o, o başka bir şey. Bak onu ikiye böl beş çıkar. Ondalık gösterimin ne olduğuna bakacağız. Devirli ondalık sayılara bakacağız. Çözümlemelerini yapacağız biz bunların. Bir de ondalık gösterimleri yuvarlamaya bakıp sonrasında da çarpma bölmeyi de göstererekten sana ondalık gösterimi tamamlamış olacağız. altıncı sınıfta göreceğimiz konu başlıkları bunlar aslında. Peki o zaman ondalık gösterimde hemen seninle başlayalım. Ne, nedir biliyor musun ondalık gösterim Tonguç?
Nedir hocam?
Paydası on ve onun katlı olan şeyleri biz ondalık gösterimle gösteriyoruz. Mesela ben yedi bölü iki ya. Ben bu yedi bölü iki yapacağım yerine ben bunu iki, beş ile genişletirim Tonguç. beş ile genişlettiğim zaman ne olur bu? Bak yedi kere beş otuz beş bölü on olur değil mi evladım?
Evet.
İşte otuz beş bölü onu biz aslında bak paydası on olduğu için ondalık gösterim haline getirdik aslında.
Tamam.
Şimdi biz bunu nasıl yapacağız? Virgüllü sayı şeklinde yazacağız. otuz beş bölü on aslında üç tam onda beş demek. İşte biz bu ondalık gösterim haline getirmiş olduk. Ne yaptık? yedi bölü ikiyi bir anda ondalık sayıya çevirmiş olduk. Ama ilk adım, adımımız her zaman ne Tonguç'um? Paydasını on ve onun kuvvetleri haline getirmek. Şimdi gel seninle şunu yapalım. Gerçekten yedi bölü iki kaç ediyor? Hemen seninle bakalım. yediyi ikiye bölersem üç kere iki, bravo diyorum sana.
Ee, altı.
E, e, çıkarttık, bir kaldı. on, birin içinde iki yoktur. Dolayısıyla virgül attığım zaman buraya on koyduk. O, buraya on koyduk. onu ikiye bölersek beş. Bak gerçekten de on, e, yedi bölü ikinin üç buçuk olduğunu ondalık gösterimle normal bölmeyle de bulmuş olduk. Ama zaten ondalık gösterim haline getirirken de ne yaptığımızı görmüş olduk. üç bölü dört mesela. Hemen yirmi beşte genişletirim Tonguç'um. on ve onun kuvvetlerine getiriyorum. yetmiş beş bölü yüz çıktı mı Tonguç evladım?
Evet.
Bak Tonguç'um sıfır tam, çünkü başında hiçbir şey yok. sıfır tam yüzde yetmiş beş yazabilirim buna. Onda birler yüzde birler basamağı. Unutma virgülün sağındaki her basamak nasıl adlanıyor? Mesela üç, beş, yedi, altı diyelim. Bak virgül buradaysa onda birler, yüzde birler, binde birler şeklinde adlandırıyor. O yüzden yüzde yetmiş beş, onda bir, yüzde bir, yüzde yetmiş beşi buraya yazıyorum. Mesela bu zımbırtıyı otuz beş bölü on ya Tonguç'um. Bu aslında üç tam beş bölü ondur aslında. Çünkü otuz beşe ona bölersem hop çat otuz beşe ona böldüm. üç kere beş, üç kere on, otuz, çat beş kaldı. üç tam beş bölü on değil mi Tonguç evladım?
Evet.
Aslında bu da üç virgül yani üç tam onda beş. Onda birler basamağında beş var şeklinde bu şekilde de bulabilirsin. Hiç fark etmez. Her türlü ondalık gösterime ulaşmış oluruz. Unutmayalım paydayı on ve onun kuvvetlerine genişlettiğimiz zaman aslında ondalık gösterimleri tamamlamış oluyoruz.
Devirli ondalık sayı dediğimiz şeyin hemen ne olduğunu göstereyim sana. bir bölü üç mesela.
Bakalım hocam.
bir bölü üçü bulurken aslında şöyle bir mantık var. biri üçe bölüyorum. birin üçünde üç yoktur ki. O zaman sıfır tam diyorum. Virgül atıyorum. Buraya on diyorum. onun içinde üç, üç keredir. E, dokuz, üç kere üç dokuz. Çıkarttık bir kaldı. E, yine bir sıfır attığım zaman yine üç kere üç dokuz. Çat, çıkarttık bir kaldı. Yine bir sıfır attığım zaman üç kere üç dokuz. Ya Allah Allah, bu sonsuza kadar gidiyor Tonguç evladım.
Hayda.
İşte bu sonsuza kadar gideceğine arkadaşlar diyor ki bu, bu uzatmayın, lafı uzatmayın diyor.
İmkansız. Kim bu arkadaşlar?
Ne? Mesela sıfır, e, mesela bak şöyle iki virgül üç iki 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 iki. Ya uzatmayın, ne gerek var? İşte sonsuza kadar gidiyor kardeşim. O zaman ben bunu şöyle yazarım diyor. Bunlar tabii üç nokta koymayı unutmuşuz, pardon. üç nokta koyduğumuz zaman aslında bu sonsuza kadar gidiyor demek. Şimdi burada iki virgül üç iki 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 yazacağıma üzerine bir tane ikinin çizgi çiziyorum. O zaman aslında sonsuza kadar gittiğini gösteriyoruz. Mesela burada sıfır virgül on iki on iki on iki on iki on iki diyor ya sonsuza kadar.
Evet.
on iki tekrar ediyor ya. Tekrar eden şeyin üstüne çizgi atıyorsun. Bak mesela iki tane basamak tekrar ettiği için ikisinin üzerine çizgi atıyorsun. Aslında bu sonsuza kadar gittiğini gösteriyor. Burada aynı şekilde sıfır virgül üç üzerine ben bir çizgi atarsam aslında bitmiş oluyor. O yüzden bir bölü üç aslında sıfır tam onda üç demek ama üç devirli olduğunu da göstermemiz gerekiyor. Devirli sayı sonsuza kadar devam eden sayı demek aslında. Kesir ne zaman devirlik ondalık sayıya çevrilir biliyor musun Tonguç'um?
Ne zaman?
Payda, payda on ve onun kuvvetleri olarak yazılmazsa ondalık e, şey, e, devirli sayıya çevrilebilir. Aynı zamanda kesrin ondalık kısmında belirli düzende devreden sayılar varsa aynı şekilde devirli sayıya çevrilebilir Tonguç'um. Geldik ondalık sayıları çözümlemeye hemen seninle beraber.
Çözümleyelim hocam.
Ondalık sayı mesela bak üç virgül iki yüz on beş diye bir sayı var karşımızda. Normalde böyle yazıyordu, birazcık gösterilsin diye e, ayrı yazdık hadi. üç virgül iki yüz on beş sayısının biz sol taraftaki kısmına ne diyoruz evladım? Sol taraftaki kısmına biz tam kısım diyoruz. Yani normal bildiğimiz sayıların kısmı. Bir de e, sağ taraftaki kısmına ise ondalık kısım diyoruz. Ondalık kısım virgüllü kısım. Yani şurası ondalık kısım, şurası tam kısım. E, mesela şöyle bir sayı yazsam sana. E, iki, beş, yedi virgül bir, iki. Mesela bunun tam kısmı neresi? iki yüz elli yedi tam kısmı, ondalık kısmı da on iki.
Virgülün solu tam kısım.
Süper zekisin. Gerçekten de mükemmelsin. Peki basamaklarını teker teker yazarsak bunların. Şimdi biliyorsun ki buradaki e, mesela bu birler basamağı, bu onlar, bu yüzler basamağı diye devam eder. Değil mi Tonguç evladım?
Evet hocam.
Bu birler basamağı diyebiliriz o zaman. Hemen yazdık. Mesela bu virgül hemen sağındaki basamağı biz onda birler basamağı diyoruz. Ee, ondan sonra onun sağındakine yüzde birler basamağı diyoruz. Bu basit bir mantık. Onun sağındakine e, binde birler, ondan sonra on binde birler, yüz binde birler şeklinde devam ediyor aslında. Tabii biz bu kadarını bilsek yeterli. üç virgül iki yüz on beş sayısında mesela üç birler basamağı için üç çarpı bir diyorum. iki onda birler basamağı üç çarpı iki çarpı sıfır tam onda bir diyorum.
Ondan sonra bir çarpı sıfır tam yüzde bir diyorum. Artı beş çarpı sıfır tam e, yüzde e, pardon binde bir diyorum. Neden? Çünkü bu onda birde onda birle çarptım. Bu yüzde birler basamağında bu yüzde birle çarptım. Bu binde birler basamağında bu binde birle çarptım. Aynı buradaki basamaklara göre diyoruz. Peki ben bunu nasıl yazabilirim? Bunu bir de şöyle yazabilirim Tonguç evladım benim. E, tamam üç kere biri yazmak zorundayım aynen. iki çarpı onda bir, sıfır tam onda biri böyle yazabilirim.
Yani.
Veya bir çarpı yüzde biri de bir bölü yüzde yazarım. beş çarpı bir bölü bin diye yazarım şeklinde değiştirebiliriz Tonguç evladım benim. Geldik ondalık sayıları yuvarlamaya bakalım bir de.
O ne demek hocam?
Bu yuvarlama aslında basit bir olay. Ne demek biliyor musun? Basamağın bir adam sana yuvarlama, mesela onda birler basamağını yuvarla. O zaman hemen biz şunu yapacağız. Basamağın bir sağındaki rakama bakıyoruz. Bir sağındaki rakam önemli olan, bizim için kritik olan bu aslında. Bu rakam beş veya beşten büyükse istenen basamaktaki rakam bir arttırılıyor. E, bu rakam beşten küçükse istenen basamaktaki rakam değişmiyor. Yani aslında ben şöyle bir dağ gibi, tepe gibi düşünüyorum bunları. Bu tepede şöyle düşünelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tonguç mesela şöyle düşünelim. E, yuvarlama şu demek. Sen buradan yuvarladın mesela üçe kadar getirdin. E ne olur bu top geri döner.
Aa.
Buradan dörde kadar yine geri döner. Ama beşe getirdiğin, altıya getirdiğin, yediye getirdiğin, sekize getirdiğin her şey artık artık yuvarlanır. Yani artar.
Aşağı düşer.
Yani sağa doğru gider, bir yol alır. Ama bir, iki, üç, dört hiçbir şekilde yol almaz. Tekrar eski haline gelir diyoruz. Ama beş, altı, yedi, sekiz, dokuz hepsi burada demek. Hemen göstereyim. Mesela bunu birler basamağına yuvarlayacağız. Birler basamağı neresi? Burası değil mi Tonguç'um?
Evet.
Hemen yanına bir çizgi çiziyorsun. Diyorsun ki birler basamağının sağındaki rakam yedi değil mi? yedi ise eğer, yedi ise sağındaki rakam, o zaman bu beş ve beşten büyük. O zaman bu birler basamağı bir arttırılacak. Yani bir artık iki oldu diyebiliriz. Mesela onda birler basamağını yuvarlıyoruz. Ona, onda birler basamağı burası. O zaman bunun yanına çizgi çektik. Bunun sağındaki rakam beş. beş, e, on ve ondan, beş ve beşten büyük. Evet doğru. beş buradan sonra artar değil mi? O zaman bunun birler, onda birler basamağı yani yedi artacak. yirmi bir virgül sekiz olacak artık. Yüzde birler basamağını yuvarlayalım. Yüzde birler basamağı burası. Bunun sağındaki rakam üç. üç, beş ve beşten küçük mü? Hayır. Eski haline gelecek. Yani yirmi bir tam e, yetmiş beş şeklinde kalacak. Artmıyor Tonguç Evren Bey, değişmiyor diyebiliriz. Mesela üç virgül elli dört. Birler basamağını yuvarlayalım. Birler basamağı neresi bunun? Burası değil mi?
Evet.
Bunun sağındaki basamak beş.
O zaman bu, bu geçer.
Aşağı yuvarlanır.
O zaman üç ne olur? dört olur artık. Mesela onda birler basamağına bakalım. Onda birler basamağına sağındaki rakam dört.
O da aşağı gider.
Harika. Bu değişmez o zaman. üç virgül beş şeklinde kalır. Çünkü dört kusura bakma sen geçemiyorsun. Yüzde birler basamağına yuvarlarsak ki böyle bir şey sağında hiçbir şey olmadığı için aynen kalır. üç virgül elli dört şeklinde yazabiliriz Tonguç Evren.
Burada niye değişmedi hocam?
Çünkü yuvarlayacak bir rakam yok. Sağında bir rakam yok. Sağında bir rakam yoksa sıfır olarak algılıyoruz. Sıfır ne oluyordu? Aynen kalıyordu. Çünkü beş ve beşten küçük değil diyoruz ve geçiyoruz.
Ha.
Bir de çarpmaya bakalım. Bu da basit bir konu aslında. Mesela ondalık sayıları aslında çarparken Tonguç Evren Bey'im biz virgül yokmuş gibi çarpıyoruz. Toplam ondalık basamak sayısı kadar virgülü e, sonuca ekliyoruz. Ben, ben bu ne demek? Türkçesini anlatmak istiyorum sana. Mesela üç virgül iki ile beş virgül biri çarpıyorsun Tonguç'um. Normal otuz iki ile elli biri çarp. Hiç uzatma. otuz iki ile elli biri çarpalım hemen seninle beraber. Ee, bir kere iki iki, bir kere üç üç, beş kere iki on, e, elde var bir, beş kere üç on beş, bir de elde on altı. Sonra topladık bunları iki, üç, altı ve bir. bin altı yüz otuz iki değil mi Tonguç?
Yani.
Hayır olmaz. Çünkü üç virgül iki, beş virgül iki çok küçük sayılar. O yüzden şöyle düşüneceğiz. Burada bir tane ondalık basamak var. Burada bir tane ondalık basamak. Toplam kaç tane? bir, bir, iki tane ondalık basamak var. O zaman iki tane ondalık basamak olabilmesi için virgülü buraya getireceğim. Bak bir, iki tane ondalık basamak oldu.
Aa.
on altı virgül otuz iki doğru cevabımızı diyoruz. Mesela bu zımbırtıya geldik. Burada normal elli altıya dördü çarpalım. dört kere altı e, yirmi dört, elde var iki. E, dört kere beş yirmi, iki de elde yirmi ikidir Tonguç'um. iki yüz yirmi dört mü?
Evet.
Patladın. Neden? Çünkü burada bir tane ondalık basamak olduğu için burada bir tane ondalık basamak oluşturmamız gerekiyor.
Ah.
O yüzden bir tane virgül atıyorum. yirmi iki virgül dört doğru cevabımızdır diyoruz. Ve e, kısa yoldan çarpma ile ilgili birkaç tane göstermek istediğim bazı şey var. Tonguç'um beş virgül yirmi beşi onla çarpıyoruz.
Çarpalım.
Burada basit bir mantık var. Buradaki e, on, yüz, binle çarpmakta aslında kaç tane sıfır varsa o kadar virgülü, e, virgülü sağa kaydırıyoruz demek. Mesela şöyle düşün. Bu bir tane sıfır var değil mi evladım?
Evet.
O zaman virgülü bir tane sağa kaydırıyorsun. Hop buraya getirdim.
İlerleyelim lütfen.
elli iki buçuk oldu. Bitti o kadar. Mesela burada yüzle çarpıyorsun ya. Virgülü iki tane sağa kaydırıyorsun. Bir, iki. Aa burada bir şey yok ama.
Aa.
Hiç sorun değil. Burada bir şey yoksa bir tane sıfır koyarız. Yani yirmi çıkar doğru cevabımız. Yani virgül yirmi virgül olur. Tonguç unutma sana bir şey söylüyorum. Mesela altmış iki, altı virgül iki. Bunda virgül nerede evladım? altı ile iki arasında.
Ortada.
Süper. Peki altmış ikide virgül nerede evladım?
Yok.
Harika. Yok değil aslında. Bütün sayıların görü-, sağında görünmez bir virgül vardır. Mesela yirmide de virgül vardır aslında. yirminin sağında görünmez bir virgül var. O yüzden ben bu sayıyı böyle kaydırdığım zaman, iki tane kaydırdığım zaman burada bir tane sıfır koyup sağında bir virgül olduğunu görebilmem gerekiyor. Mesela bin altı yüz otuz iki bine çarpıyorum. bir, iki, üç tane sağa kaydırdım. Yani bin altı yüz otuz iki oldu. Ama istersen virgülü yazarım, istersen yazmam. Hiç sorun değil. Ama yazmamak daha mantıklı.
Kimse keyfime karışamaz.
Tebrik ediyorum seni. Geldik. Ondalık sayılara bölme yapalım. Bölmede de pay ve paydadan aslında aynı sayıda virgül sağa kaydırarak e, yapabiliyoruz bu soruları. Mesela virgül kaydırdığımızda da sayının sağına virgül sayısı kadar sıfır eklememiz gerekiyor. Onu göstermek istiyorum. Mesela yetmiş beş bölü yirmi beş. Ya Tonguç'um biz bunları aynı sayıda pay ve paydadan virgül kaydıralım. Mesela bu virgülü buraya kaydırdım. yetmiş beş oldu. Bir tane kaydım ya burada.
Evet.
O zaman burada bir tane kaydırıyorum. Bu da yirmi beş oldu. yetmiş beş bölü yirmi beş zaten üçtür, bitti bu kadar. Mesela bu zımbırtı. Virgülü bir tane kaydırmam gerekiyor ki normal sayı olsun da rahat rahat yapabilirim Tonguç'um. O zaman bu üç oldu. E burada bir tane kaydırmam gerekiyor. Virgül nerede Tonguç evladım?
Yok.
Patlatma insanı. Burada görünmez bir virgül oh. vardır. O zaman bir tane kayarsa aslında burada bir tane sıfır ortaya çıkar. Dolayısıyla o kadar sıfır eklediğim şey aslında o. sekiz yüz on haline geldi. Onun cevabı da iki yüz yetmiştir Tonguç evladım benim diyoruz. Mükemmel bir şekilde hazırlandık. Kampımız çok güzel bir şekilde devam ediyor. Sen ödevlerini yapmayı ihmal etme Tonguç evladım benim. E hemen seninle beraber ödüllü sorumuza geçelim. Ödüllü sorumuzu yap, yorumları yolla. Hadi bakalım.